Aferin sana kızım. Demiştim. Benim Meher'im açlığa hiç dayanamaz. Biraz daha yağ koy.
Meher ölünceye kadar hiçbir şey yemeyebilir. Ama bir anne aç kalamaz, kalmamalı.
Al bakalım. Bunu arıyordun değil mi?
Manav! Manav'ı öldürme! Manav'ımı öldürme! Manav'ı öldürme! Manav'ımı öldürme anne! Anne Manav'ı öldürme! Manav'ımı öldürme anne! Manav! Manav'ı öldürme!
Meher, kendine gel.
Manav'ı öldürme! Manav'ı öldürme anne! Manav'ımı öldürme!
Meher, Meher gel hadi.
Alo, evet.
Merhaba Bayan Kulvant. Bu saatte aradığım için özür dilerim.
Oo, olamaz. Ah, merhaba Baygil, merhaba.
Bayan Sulvant lütfen. Bana Sarap deyin.
<laughs>
Manav'ımı öldürme anne! Manav!
Hanımefendi, her şey yolunda mı?
Evet, evet, her şey yolunda. Şey, Amrita kızım, televizyonun sesini kıs. Şey, Amrita ve Meher televizyon izliyorlar da.
Acaba sizin için de uygunsa Meher'le konuşabilir miyim?
Meher, e, aslında Meher uyuyakaldı. Yani televizyon izlerken uyuyakaldı. Gerçekten çok tuhaf bir kız. O kadar ses olmasına rağmen uyuyabiliyor. Ee, acaba önemli bir şey miydi?
Sizin için de uygunsa yarın Meher'le buluşabilir miyiz?
Ee, Neden olmasın oğlum? Burası senin evin. Her zaman gelebilirsin, her zaman.
Tamam o zaman. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
Ah, aman tanrım. Peki şimdi ne yapacağız?
Komiser bey, size bir şey anlatıyorum. Beni dinlemiyorsunuz. Oğlum üç gündür kayıp diyorum. Siz en azından bir kayıp raporu yazsanız ne olur sanki.
Hey bayım, sakin olun.
Ne?
Sonuçta o genç bir adam. Bir yerlere eğlenmeye gitmiştir. Geri döner. Merak etmeyin, tamam mı?
Komiser bey, beni dinleyin. Lütfen bir rapor yazın. Komiser bey. Komiser bey. Hep hayal mi edeceksin yoksa gidecek misin?
Nereye gidecekmişim?
Amerika'ya. <laughs> Sarabjit Singh'in adamı seni görmeye geldi ya.
Aa evet. Beni bugün aradı.
Artık bana sadece Sarabjit yardım edebilir.
Nasıl anne? İyi fikir, öyle değil mi?
Bundan sonra artık Meher'i her zaman izleyebiliriz.
Anne, neden gerginsin?
Sarabjit. Acaba Sarabjit Meher'le ne konuşmak istiyor olabilir? Gil ailesiyle ilgili bir plan yapmalıyız. Onları bir şekilde meşgul etmeliyiz. Anladınız mı?
Anladık anne.
Bakın, bir an önce Bay Gil'le konuşmam gerekiyor. Lütfen iki dakika girmeme izin verin.
İçeri randevusuz giremezsiniz.
Ama randevu alacak vaktim yok. Sadece iki dakika.
Size hayır dedim değil mi?
Güvenlik. Gönderin.
Tamam.
Hemen dönerim.
Merhaba.
Merhaba. Evet, söyleyin.
Onu tanıyorsunuz değil mi? Birkaç gün önce sizi görmeye gelmişti. Fotoğrafı gazetede de çıktı.
Teşekkürler Manav. Evet, Manav.
Evet. Evet, evet.
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Maalesef değil. Oğlum üç gündür kayıp. Buradan önce karakola da gittim ama kayıp, kayıp raporu bile doldurmadılar. O benim için evlattan öteydi.
Size bir şey söyledi mi? Nereye gideceğini?
Üniversiteden bir kız var. Onun ailesiyle tanışmak için evine gitti. Ama sonra ondan hiç haber alamadım.
Baba! Baba çabuk ol!
Tamam param, geliyorum. Sen otur. Bayım, lütfen. Metanetli olun. Her şey yoluna girecek. Görüşmeye gittiği kızın adı neydi?
Kızın adı...
Baba!
Otur oğlum.
Baba acele et!
Manfred, buraya gel. Bu genç üç gündür kayıpmış. Polisler neden rapor yazmamış öğren.
Tamam efendim.
Bayım, lütfen merak etmeyin. İyi olacak. Özür dilerim, önemli bir iş için gitmeliyim. Yoksa sizinle birlikte karakola gelirdim. Ama lütfen merak etmeyin. Hoşça kalın.
Acele edin Amrita, Meher. Yoldalar, geliyorlar. Acele edin. Sen hazırlandın mı? Ben sana ne demiştim? Neden hazırlanmadın? En azından bir ruj sürseydin. Şu haline bir bak. Sanki biri ölmüş gibi görünüyorsun. Sana söylüyorum, iki dakika sonra eğer iki dakikada hazırlanıp aşağı gelmezsen seni öyle döverim ki kendine gelemezsin.
Anne söyle. Manav'ı neden öldürdün?
Manav'ı öldürdüm çünkü seni sevmiyordu. Bundan sonra eğer o çocuğun ismini bir kere bile ağzına alırsan seni doğduğuna pişman ederim.
Manav.
Meher!
Manav.
Manav. Manav. Manav. Manav.
Anne lütfen. Lütfen.
Manav, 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 manav.
Baba, Pram'ın annesi neden düştü?
Ah Pram yavrum. Benim canım Pram'ım, param yavrum. Merak etme, annen düşmedi. Hani küpe var ya küpe. Küpesini düşürdü. Küpesini arıyor orada.
Pram, hadi gidip Yuvi ile oynayalım. Ne dersin? Tamam mı? Hadi gel.
Beni iyi dinle. Eğer burada olay çıkarırsan sana öyle bir ders veririm ki bir daha...
Anne. Hiçbir şey olmayacak. Meher babasının fotoğrafının üzerine yemin etti. O zaman neden?
Boş ver yenge. Niyeti kötü olan insanlar hep korkarlar.
<laughs> Bana bak. Benim niyetimin ne olduğunu hiç kimse bilemez. Ama evet. Eğer işleri berbat edersen hiç düşünmem. Çocuğunu hemen öldürürüm. Unutma. Sakın unutma.
Meher. Meher. Hadi git hazırlan. Ben birazdan geliyorum.
Merhaba.
Evimize hoş geldiniz.
Ah Tanrım. Ay buna inanamıyorum. Durun durun durun. Rüyamı görüyorum ben. Ah.
Merhaba.
Merhaba. Hayır hayır. Rüya değilmiş. Buyurun. Baba buyurun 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 hadi. Çalın. Neden durdunuz? Çalın. Ah.
Bugün M harfinin birden çok anlamı var. Meher'in M'si ve Manav'ın M'si. O yüzden bu kolyeyi hiçbir zaman çıkarma, olur mu? Meher ve Manav. Biz.
Göreceksin Manav. Annemle tanışmak için bize geldiğinde sana gerçekten çok iyi davranacak. Ve seni çok sevecek.
Yalancı.
Manav! Manav!
Ben yalancı değilim Manav. Yalancı değilim. Sana yalan söylemedim. Yalancı değilim.
Ha, özür dilerim, özür dilerim. Hemen, hemen temizlerim.
Hiç önemli değil.
Çok özür dilerim.
Lütfen önemli değil. Ben temizlerim.
Ah, e,
Buyurun sizi götüreyim.
Hayır hayır hiç gerek yok. Ben giderim. Acaba lavabo nerede?
Hemen şurada.
Tamam. Pram, ben hemen dönerim.
o kızı bugün öldüreceğim. Sarap oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.